Be my runaway love, oh, be my runaway love, oh. Wanna run away love with you. I want to run, run, run away. Have you ever been to Paris in March? Done the Eiffel Tower and the Arch. These days you can get there by train. Come on, let's run away. We can ride some red bicycles, ride the path along the canal.
Arda, günaydın oğlum, uyan hadi.
And I'll let you pay. Be my runaway love, oh. Be my runaway love, oh. Wanna run away love with you. I want to run, run, run away. Have you ever been to Berlin in June? They say no one gets up till noon, and the streets are lined with cafes. Let's wait away the day. Take me to a restaurant to dine. I'll wear a dress so divine. You'll find you can't tear your eyes away. Later on you can tear it off anyway. Be my runaway love, oh. Be my runaway love, oh. Wanna run away love with you. I want to run, run, run away. Be my runaway love, oh. Be my runaway love, oh. Wanna run away love with you. I want to run, run, run away. Run, run, run away. Run, run, run away. Don't keep you.
So they say, uptown and around Central Park, until it gets too dark, and then we can head to a show. There's a little hidden bar there I know. The band are playing tango till two. It takes two, and I wanna tango with you. Be my runaway love with you. I want to run, run, run away. Be my runaway love, oh. Be my runaway love, oh. Wanna run away love with you. I want to run, run, run away. Be my runaway love, oh. Be my runaway love, oh. Wanna run away love with you. I want to run, run, run away. Run, run, run away. Run, run, run away. Run, run, run away.
Otomobil demişken değinmemek olmaz. Karadenizli mobilyacı ahşap kaportalı otomobil yaptı. Motoru eski bir Anadolu'nun motoru. Doğrusu fena görünmüyor ama Trabzon devriminin diyelim trafiğe çıkmasına izin verilmiyor.
Bu araba tahtadan.
Kardeşi tavuklarınıza geride kaldı.
Ahşap otomobil Trabzonlu mobilya ustası Mustafa Kaya'nın eseri. Eski model bir otomobilin teknik aksamını çıkaran mobilya ustası üzerine de ahşaptan bir kaporta yaptı.
Tamamı fırında gergene kerestesinden yapılmış. Ee, bunun dışında bin üç yüz C C motor. Anadolu motoru da.
Menekşe gözler hülyalı, bakışları çok Manalı, gönül yakıcı o gözler meğer ezelden sevdalı, gönül yakıcı o gözler meğer ezelden sevdalı. Gel etme eyleme, aksi söz söyleme, beni red eyleme, beni terk eyleme, canım gülüm gel. Gel etme eyleme, aksi söz söyleme, beni red eyleme, beni terk eyleme, canım gülüm gel. Yatıp dizinde ağlarsam, gece ve gündüz çağlarsam, billahi sen de acırsın, aşkıma matem bağlarsam, billahi sen de acırsın, aşkıma matem bağlarsam. Gel etme eyleme, aksi söz söyleme, beni red eyleme, beni terk eyleme, canım gülüm gel. Gel etme eyleme, aksi söz söyleme, beni red eyleme, beni terk eyleme, canım gülüm gel.
Nasıl geçti günün?
Çok güzeldi.
Hmm.
Gene o kızı gördüm.
Kimi?
Leyla'yı.
Leyla?
Leyla. Görsen o kadar güzel ki anne.
Peki oğlum.
Bir gün yemeğe çağıralım mı onu?
Hı hı. Çağır tamam.
Çağırayım mı?
Hı hı.
Menekşe gözler hülyalı, bakışları çok manalı, gönül yakıcı o gözler meğer ezelden sevdalı, gönül yakıcı o gözler meğer ezelden sevdalı. Gel etme eyleme, aksi söz söyleme, beni red eyleme, beni terk eyleme, canım gülüm gel. Gel etme eyleme, aksi söz söyleme, beni red eyleme, beni terk eyleme, canım gülüm gel.
Hoş geldin oğlum.
Kapat kapat. Geliyorlar.
Kaynak doğru olunca Şu anda Aziz Osman herhalde. Aziz Osman
Yaman. Oğlum iyi misin?
İçinde çok pahalı işte.
Yüzde falan yıllandırma. Yani aldığım şey yani aldığım karar diğer kararın yerine yapacağını.
Nereye bakıyorsun sen? Al şu ilacını iç.
Hoş geldin oğlum.
Yine bak sana kimi getirdim.
Kimi getirdin?
It breaks my heart cause I know you're the one for me. Don't you feel sad there never was a story? Obviously, there'll never be. Oh. And you will never know. I will never show what I feel, what I need from you, no. And you will never know. I will never show what I feel, what I need from you. And with every smile comes my reality, irony. You won't find out.